Karı koca ahirette mi, cennette mi bir araya gelirler? Kardeşlerim, hiç bu dünyada en çok sevdiğiniz kişiye, eşinize, hayatın fırtınalarında yanınızda duran sevgilinize bakıp aniden keskin bir korku hissettiniz mi? Ölüm aşkımızın sonu mu? Bu dünyada gözlerimizi kapattığımızda sımsıkı tuttuğumuz eli kaybediyor muyuz? Hazırsanız başlayalım. Bugün gaybın perdesinin ötesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Teorilere veya spekülasyonlara bakmıyoruz. En insani soruları cevaplamak için sahih metinlere, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerine, Ebu Hureyre'nin rivayetlerine ve büyük alimlerin görüşlerine bakıyoruz. Karı koca cennette birlikte olacaklar mı? Eğer öyleyse, zamanın artık var olmadığı bir dünyada bu sevgi nasıl görünecek? Yüreğimizi en çok yoran soruyla başlayalım. Sık sık duyduğumuz o soru. Bir kadın sorar, bu hayatta kocamı sevdim. Öbür dünyada onunla birlikte olacak mıyım? Bir erkek sorar, kahvaltı masasında gördüğüm yüz, ebediyet saraylarında gördüğüm yüz olacak mı? Cevap, Kur'an ve sünnetin nurlu ayetlerinde gür ve rahatlatıcı bir evettir. Ama bu öyle basit bir evet değil. Sınırlı akıllarımızın kavrayamayacağı kadar büyük bir merhametle sarılmış bir evet. İbn Kesir'in ilmine başvuruyoruz. O, her kaygılı kalbe merhem olan Tur suresinden bir ayeti aydınlatıyor. Allah şöyle buyuruyor. İman edenler ve soyları da imanla kendilerine uyanların soylarını onlara katarız ve onların amellerinin karşılığını hiçbir şeyle eksiltmeyiz. Tur suresi yirmi birinci ayet. Bunun yorumunu dikkatlice dinleyin. İbn Kesir, Allah'ın sonsuz cömertliğiyle aileleri bir araya getireceğini açıklıyor. Ancak mucize şudur. İki kişi nadiren amellerinde tam olarak eşittir. Eşlerden biri manevi olarak daha güçlü olabilir. Biri daha çok namaz kılmış, daha çok oruç tutmuş veya daha çok sadaka vermiş olabilir. Katı bir adalet sisteminde amellerinin mesafesine göre ayrılmış, cennetin farklı katlarında yer alırlardı. Ancak cennet sadece bir adalet yeri değil, aynı zamanda sonsuz bir lütuf yeridir. Rivayetler bize Allah'ın aşağıda olanın derecesini yükselteceğini söyler. Kocayı karısının seviyesine, karısını da kocasının seviyesine yükseltir. Bunu da üstün olanı alçaltarak değil, diğerini yükselterek yapar. Neden? Böylece birbirlerinden hoşnut olsunlar diye. Durun ve bunun içinize sinmesine izin verin. Allah mutluluğunuzu o kadar çok seviyor ki, yalnız kalmamanız için göklerin hiyerarşisini yeniden yazacak. Sevdiklerinizin statüsünü yükseltecek, böylece mutluluğunuz tam olacak.
Said bin Cübeyr şöyle demiştir: Mümin cennete girdiğinde babasını, oğlunu ve kardeşini sorar. Nerede olduklarını merak eder. Ona, onlar senin ulaştığın iyi amel seviyesine ulaşamadılar denilir. O da, ben sadece kendim için değil, onlar için de çalıştım der. Sonra hepsi ona katılırlar. İşte temel budur. İlişki kopmaz, kurtarılır. Ama insan kalbi karmaşıktır. Hayat karmaşıktır. Her hikaye düz bir çizgide ilerlemez. Peki ya karmaşıklıklar? Birden fazla kez evlenen kadın? Peki ya bu hayatta bir eş bulamayan kadın? Peki ya kırılan kalp? Siz izleyicilerin içinizde tuttuğu bu güzel, zor soruları yanıtlamamız gerekiyor. Kocasından daha uzun yaşayan ve belki de tekrar evlenen bir kadını düşünün. Öbür dünya geometrisinde bu kadın nereye oturuyor? Kiminle birlikte? Alimler bize idrak incileri getirmek için hadis denizine daldılar. Burada iki güzel bakış açısı var ve ikisi de merhamete işaret ediyor. Birinci görüş, büyük sahabi Ebu Derda'nın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde desteklediği üzere sadakatin ölümden sonra da devam ettiğini ileri sürmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kocası ölen ve tekrar evlenen bir kadın son kocasına nikahlı olur. İşte bu yüzden kadim aşk hikayelerinde sık sık bir yalvarış yer alır. Ebu Derda ölüm döşeğindeyken karısı Ümmü Derda'ya şöyle demiştir: Benden sonra kimseyle evlenme, çünkü cennette eşim olmanı istiyorum. Fakat ruhun niteliğine hitap eden başka bir görüş daha var. Ümmü Habibe'nin rivayetiyle desteklenen bir görüş, Resulullah'a iki kocası olan bir kadın hakkında sordu. Kime ait? Resulullah bizi hemen şimdi kendimizi düzeltmeye itecek bir cevap verdi. Ona bir tercih hakkı verilecek ama o kendisine karşı daha iyi ahlaklı olanı seçecek. Bir düşünün, sonuçta mesele sadece sonuncunun kim olduğu değil, kimin nazik olduğu önemli. Kim nazikti? Ona bir kraliçe gibi davranan kimdi? Cennette para birimi karakterdir. Bugün bizi dinleyenler, eşinize bakın. Sonsuzlukta sizi seçmelerini sağlayacak şekilde mi davranıyorsunuz? Peki ya bu dünyada yalnız yürüyen kadın, hiç evlenmemiş kadın mı, yoksa boşanmanın acısını hissedip bekar kalan kadın mı? Mükemmel bir yerde yalnız mı kalıyor? Kesinlikle hayır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize istisna kabul etmeyen bir kural koymuştur. Cennette bekar, eşsiz kimse yoktur.
Şeyh İbni Useymin de dahil olmak üzere alimler, bir kadın bu dünyada evlenmezse Allah'ın ona ahirette mutlak mutluluk bulacağı bir eş vereceğini açıklamaktadır. Kendisi için yaratılmış bir eş veya cennet ehli müminlerden biri. Burada bizi rahatsız eden yalnızlık, boş sandalye, sessiz ev geçici bir imtihandır. Cennette ise yalnızlığın yerini gözlerin ferahlığı olan bir arkadaşlık alır. Şimdi ev hayatından görkemli hayata geçmeliyiz. Evi terk edip cennet dünyasına adım atmalıyız. Bir haftayı hayal edin. Ama iş, faturalar ve yorgunlukla dolu bir hafta değil. Hafta sonunun ilahi olanla bir karşılaşma olduğu bir zaman duygusunu hayal edin. Said bin Müseyyeb'in Ebu Hureyre'den naklettiği hayret verici derecede ayrıntılı bir rivayette Cennet Çarşısı adı verilen bir yer anlatılmaktadır. Said, Ebu Hureyre'ye hayretle sordu. Orada bir pazar yeri var mı? Ve Ebu Hureyre şöyle cevap verdi. Evet. Ama burası bir ticaret pazarı değil. Alım satım yok. Fiyat bağırışları yok, servet biriktirme yok. Bu bir onur buluşması. Rivayet bize cennet ehlinin her cuma veya bir cuma gününe denk gelen bir süre bu pazara geleceğini bildiriyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in tasvir ettiği sahneyi gözünüzde canlandırmaya çalışın. Etrafları meleklerle çevrili. Hava, gözlerin hiç görmediği, kulakların hiç duymadığı, gönüllerin hiç hayal etmediği şeylerle dolu. Ve sonra oturma düzeni. Bu, paraya dayalı V I P bölümleriyle ilgili değil. Bu, ruhunuzda taşıdığınız ışıkla ilgili. Işıktan sandalyeler olacak. İnci sandalyeler, yakut sandalyeler, krizolit, zebercet sandalyeler, altın sandalyeler, gümüş sandalyeler ve daha düşük statüdekiler, peygamberin de bize hatırlattığı gibi hiçbiri önemsiz sayılmayacak olsa da kum tepeciklerine oturacaklar. Ama bu bildiğimiz kum değil. Bunlar saf misk ve kafurdan yapılmış tepecikler. İşte cennetin psikolojik mucizesi. Misk üzerinde oturanlar, ışık sandalyelerinde oturanlara karşı en ufak bir kıskançlık hissetmeyecekler. Bu dünyadaki mutluluğumuzu kemiren kıyaslama kanseri, insan kalbinden cerrahi müdahaleyle çıkarılıyor. Peki neden toplanıyorlar? Bu pazar yerinin amacı ne? En büyük buluşmadır. Ruhun yaratıldığı günden beri özlemini çektiği andır. Ebu Hureyre, "Ey Allah'ın Resulü, Rabbimizi görecek miyiz?" diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine yöneltilen bir soruyla cevap verdi. Dolunay gecesinde ayı gördüğünüzde onu görmekte ihtilaf mı ediyorsunuz? Hayır, dediler.
Dedi ki, işte siz de Rabbinizi, yüceler yücesini gördüğünüzde ihtilaf etmezsiniz. Varlığın zirvesi budur. Perde kalkar. Göklerin ve yerin Rabbi olan Allah, cennet bahçelerinden birinde kullarına görünür. Anlatım burada inanılmaz derecede samimi bir hal alıyor. O mecliste Allah'ın yüz yüze konuşmadığı hiç kimse kalmayacak diyor. Evrenin yaratıcısının size isminizle hitap ettiğini hayal edebiliyor musunuz? Bir adama, ey filanca sen o gün şöyle şöyle yaptığını hatırlamıyor musun diyecek ve adam hatırlayacak. Dünyanın günahlarını, hatalarını, zayıflık anlarını. Adam dehşet ve umutla soracak, ey Rabbim beni affetmedin mi? Ve Allah her müminin gözlerini yaşartacak, şu sözleri söyleyecektir. Evet, sen mağfiretimin genişliği sayesinde bu makama ulaştın. Kardeşlerim, işte çarşının rahmeti. Cennete mükemmel olduğumuz için girmediğimizi hatırlatan bir şey. O, bağışlayan olduğu için giriyoruz. Bu ilahi sohbetin tadını çıkarırken üzerlerini bir bulut kaplayacak. Ama su yağmayacak. Daha önce hiç koklamadıkları bir koku olan parfüm yağacak. Ve sonra emir gelir, kalk, senin için hazırlanmış olan şerefe git ve ne istersen al. Ne arzuluyorsan o senindir. Senin için taşınır. Ziyaret sona erdi. Cuma bitti. Müminler Rablerini gördüler. Üzerlerine gökten yağan güzel kokular yayıldı. Peygamberler ve sıddıklarla kaynaştılar. Artık evlerine gitmeleri gerekiyor. Ve bu bizi karı koca arasındaki ilişkiye geri getiriyor. Çünkü ayrıldığınız cennet, döneceğiniz cennet değildir. Her an güzelliğin bir tırmanışıdır. Rivayetlere göre erkekler evlerine döndüklerinde eşleri onları kapıda karşılayacak. Ancak bir şeyler değişmiştir. Kadınlar kocalarına kocaman gözlerle bakıp, hoş geldiniz, Allah'a yemin olsun ki aramızdan ayrıldığınızdan daha güzel ve daha güzel kokulu olarak geldiniz, derler. İlahi ışığa maruz kalmak sizi değiştirir, sizi güzelleştirir. Ve kocalar şöyle cevap verecekler, bugün Rabbimiz Cebrail ve Yüce Olan'ın huzurunda oturduk ve geri döndüğümüz gibi daha güzel dönmeyi de hak ettik. Ebedi aşkın dinamiği budur. Bu dünyada yaşlanırız, güzelliğimiz solar, kırışıklıklar oluşur, saçlarımız ağrır, yoruluruz. Alışkanlık bazen can sıkıntısına yol açar. Ama cennette durum tersine döner. Zamanla daha da güzelleşirsiniz. Eşiniz her geçen cuma daha da büyüleyici hale gelir. Aşk durgunlaşmaz, yaratıcının ışığıyla beslenerek derinleşir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet sakinlerinin fiziksel güzelliklerini şöyle anlatır. Cennete giren ilk grubun dolunay gecesindeki ay gibi, ikinci grubun ise gökyüzündeki en parlak yıldız gibi görüneceğini söyler. Erkeklerin yetmiş bilezik takan eşleri olacağını, ancak vücutlarının berraklığı ve saflığının o kadar mükemmel olduğunu, güzelliğin altında baldırlarının iliğinin bile görülebildiğini söyledi. Bu, biyolojinin bir tasviri değil, et ve kan hakkındaki dünyevi anlayışımızı aşan bir ışıltı ve inceliğin tasviridir. O halde başladığımız yere, yani bizi geceleri uyutmayan sorulara geri dönelim. Kocasını özleyen dul kadına, unutulmadın, kavuşma sözü verildi. Bekar kadınlara, geride kalmadınız. Seçtiğiniz eş, ruhunuza mutluluk katacak bir eş sizi bekliyor. Bir arada durmaya çalışan çiftlere, bilin ki eğer doğru yolda çabalarsanız, bu dünyanın önemsiz tartışmaları silinip gidecek, yerini sonsuza dek sürecek bir selam, selam alacaktır. Cennetin bir yerleşme yeri olmadığını, mutlak bir tatmin yeri olduğunu anlamalıyız. Alimlerin de dediği gibi Allah müminlerin gönüllerinden tüm kırgınlıkları, tüm kinleri söküp atar. iki bin yirmi dörtte eşinize bakıp size verdiği acıyı hatırlamayacaksınız. İhaneti veya sert sözleri hatırlamayacaksınız. Temizlenecek ve geriye sadece saf sevgi özü kalacak. Üsame bin Zeyd'in rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına, cennet için kim ihlasla cihad edecek? Çünkü cennetin eşi benzeri yoktur diye sordu. Kabe'nin Rabbine yemin etti. Onu ışıldayan bir ışık, rüzgarda dalgalanan bir fesleğen, yüce bir saray, akan bir nehir ve güzel bir eş olarak tanımladı. Sahabeler yüreklerinde ateşle, bunun için var gücümüzle çalışacağız ey Allah'ın Resulü diye haykırıyorlardı ve onlara İnşallah deyin dedi. Öyleyse bu hayatın zorluklarıyla mücadele ederken kalbimizi bu umuda bağlayalım. Ölümün getirdiği ayrılık geçicidir. Mezarın yalnızlığı ise uçup gider. İnananlar için hikaye bir cenaze töreniyle bitmez. Bir kavuşmayla başlar, ışık dolu bir pazar yerinde, inci sandalyelerde, parfüm yağmuru altında, sevginin kendisini yaratanın eşliğinde başlar. Siz ve eşleriniz cennete mutlulukla girin sözünü duyanlardan olalım. O zamana kadar gayret ediyoruz, dua ediyoruz ve diyoruz ki İnşallah.